Bursa Mekan 1326. Bursa'da zaman, tarih ve mekan kanalına hoş geldiniz. Bugünkü yerimiz Bursa'nın Nilüfer ilçesine bağlı Atlas Köyü. Evet, Atlas Köyü de çok güzel bir piknik alanı var. Orasını size göstermek istiyorum. Burası köyün girişi. Bu şekilde. İleride çam ağaçlarının arasında güzel bir piknik alanı var. Ve Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bay bayan tuvaletler de mevcut. İleride çeşme ve karavan parkı var. Piknik alanının orada da çeşmesi ve çöp kovaların bulunduğu bir yerde var. Ufak bir çocuk parkı da var. Yani bu şekilde gelmek isteyenler burayı da değerlendirebilirler. Herkese selamlar, herkese iyi günler.